Merhaba sevgili yediler. Bu videoda sizlere Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminden bahsedeceğim. Kuruluş dönemi padişahlarından para geliyor, toprak alınıyor, işte ne bileyim vergi alınıyor vesaire. İlk Osmanlı-Bizans Savaşı Koyunhisar'da. İlk Osmanlı Haçlı mücadelesi de ne olacak? Sırp Sındığı Savaşı olacak arkadaşlar. Bir devletin bağımsızlık sembollerinden biri nedir biliyor musunuz? Parasıdır, para.
Üç şey demiş Napolyon.
Para, para, para.
Para, para, para. İlle de para, para, para. Varlığı bir dert, yokluğu yara.
Her şeyden bahsedebiliriz. İşte Orhan Gazi başlıyor bu çalışmaları yapmaya. Merhaba sevgili yediler. Bu videoda sizlere Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminden bahsedeceğim. Kuruluş dönemi padişahlarından, onların yaptığı savaşlardan, siyasi olaylardan bahsediyor olacağım. Şimdi öncelikle bakalım kuruluş döneminde kaç tane padişah varmış, bunların isimleri nelermiş. Şimdi bir önceki videomu izlediğinizi düşünüyorum. Aman kısa sürede büyüme nedenlerini izlemeden bu videoya geçmeyin, olur mu? Kısa sürede büyüme nedenlerini biliyor olun. Sonra kuruluş dönemine bakın. Şimdi ben size bir önceki videomda dedim ki aşireti Anadolu'ya getiren Ertuğrul Gazi'dir. Osman Bey beyliği kurmuştur. Orhan Bey devlete dönüştürmüştür. Fatih'in İstanbul'u almasıyla da imparatorluk olacaktır dedim. Bakalım şimdi padişahlarımıza. O zaman Osman Bey benim ilk padişahım mı? Hatta devlete adını veren padişahım değil mi? Sonra babadan oğula geçiyor biliyorsunuz padişahlık. Sonra oğlu Orhan Bey geçecek. Sonra 1. Murat, sonra Yıldırım Bayezid, 1. Bayezid geçecek. Sonra bakın arada bir şey var şurada görüyorsunuz. Sonra Çelebi Mehmet ve 2. Murat. Bu aradaki şey ne biliyor musunuz? Acayip bir şey bu. Burada bir fetret devri dediğim bir dönem olacak. Fetret devri. 11 yıl süren bir dönem. 11 yıl boyunca padişahsız kalacak ülke. Çünkü taht kavgası yaşanacak. Padişahın oğulları arasında taht kavgası yaşanacak. Az sonra anlatıyor olacağım size. Bu fetret devrine son veren kim olacak o zaman? Bakın dönemden sonra başa geçen 1. Mehmet ya da Çelebi Mehmet olarak bildiğimiz padişah olacak. Sonra da 2. Murat olacak. O zaman ben kuruluş döneminde bakın kaç tane padişah gördüm? 6 tane padişahtan bahsediyorum. Bir de 11 yıllık padişahsız bir dönemden bahsediyorum, tamam mı? Şimdi tek tek İncelemeye başlayalım. Osman Bey ile başlayalım. Harita çok önemli arkadaşlar. Ya elinizin altında konuları çalışırken bakın şu şekilde haritalar olsun, ya bir tarih atlasınız olsun ya da bizim modülümüz olsun. Mesela modülümüzde bütün padişahların dönemleriyle ilgili haritalara yer verdik biz. Görsel hafızanızı çok destekleyecektir bu durum. Şimdi bakıyorum Osman Gazi döneminde bakın sınırlar ne olmuş? İşte bu gördüğünüz pembeliklere ulaşmış. Aslında babası neredeydi bakın? Şuralardaydı değil mi? Söğüt ve Domaniç civarındaydı. Aşiret buralardaydı. Sonra o almış bakın Bilecik'i ve devamını hop ve nereye kadar gelmiş bak haritadan görüyorsun, Bursa'ya kadar gelmiş. Hiçbir şey bilmesen, şu haritayı bile okusan bir sürü şey söylüyor sana harita. Şimdi bakıyorum ne yaptı acaba Osman Gazi? Bir kere aşireti kimden devraldı? Babası Ertuğrul Gazi'den devraldı. Ve şunu unutmayın, kısa sürede büyüme nedenlerini de söylemiştim. Bu sırada Bizans'ta iç karışıklıklar var, taht kavgaları var, halkın üzerinde yoğun bir vergi yükü var ve Bizans'ın bu iç karışıklıklarından faydalanmaya çalışıyor Osmanlı Devleti. Ve ne yapıyor? Bakın Osman Bey hemen Karacahisar, Yarhisar, İnegöl ve Bilecik'i ele geçiriyor. Bu sırada Bizans tekfurlarıyla karşı karşıya geliyor. Tekfur vali demek arkadaşlar. Ve bakın Bizans ile ilk savaş gerçekleşiyor. Neymiş savaşın adı? Koyunhisar Savaşı. Bizans ile Osmanlı Devleti arasında gerçekleşen ilk savaş. Bizans'ın neleriyle gerçekleşiyormuş? Tekfurları, valileriyle gerçekleşiyor. Çünkü Osmanlı Devleti Bizans'a bir tehdit oluşturdu ya artık. Hani buraları buraları ele geçiriyor ya. Bu sebeple Bizans bir hop dur demek istiyor o valiler. Ama diyebiliyorlar mı? Diyemiyorlar. Savaşı Türkler kazanıyor. Bakın şöyle bir not alabilirim mesela ben buraya. Koyunhisar Savaşı. S yapalım şöyle. Çok önemli bir özellik. İlk Osmanlı Bizans Savaşı'dır. Artı bu ilk savaşı da kim kazanmıştır? Osmanlı kazanmıştır. Çok güzel. Artık Bizans'a doğru, Bizans yönünde topraklarımızı geliştirmek üzere faaliyete geçiyoruz demektir. Şimdi bakın, bir devletin bağımsızlık sembollerinden biri nedir biliyor musunuz? Parasıdır, para. Para basması gerekiyor. Osman Bey bunu yapıyor. Ama paranın basıldığı materyal, malzeme de o zamanlar ülkenin ekonomisini gösteriyordu bana. Şimdi Osman Bey parayı bastı ama bu nasıl paraydı biliyor musunuz? İlk bakır paraydı.
Orhan Bey para basacak. O ilk gümüş para olacak. Çünkü biraz daha devlet güçlenmiş olacak. Sonra Fatih para basacak. Orada zaten iyice zenginleşmiş olacak. Altın para olacak. Tamam mı? Bunu bir kenara yaz. Para basılması bağımsızlık sembolüdür. Paranın materyali de benim ne kadar ekonomik anlamda güçlü olduğumu gösterir. O yüzden biri bakır, öbürü gümüş, öbürü altın basıyor. Yine bir önceki videomda söylediğim gibi Osman Gazi döneminde arkadaşlar Ahilerin çok net bir desteği oluyor Osmanlı Devleti'ne. Çünkü Osman Gazi, hatta Osman Gazi'nin rüyası diye öğretmenleriniz belki anlatmışlardır size. Bir gün Şeyh Edebali'nin evine gidiyor. İşte aşiretin başına geçmiş, işte Bizans yönünde seferler yapılacak. Bunu aldığı bir günde gidiyor. Orada işte Şeyh Edebali ile sohbet ediyor falan. Sonra bir rüya görüyor. Bu rüyada da diyor ki benim diyor göğsümden çıkan bir ağaç senin göğsüne doğru gidiyordu diyor Şeyh Edebali'ye. Sonra diyor dallanıp budaklanıp kocaman bir çınara dönüşüyordu diyor. Şeyh Edebali de bunu kendisiyle yani ahilerle bütünleşmenin ne kadar faydalı olacağı şeklinde yorumluyor. Bunu takip eden günlerde de Şeyh Edebali'nin kızıyla Osman Bey evleniyor. Ahiler de doğrudan Osmanlı Devleti'ne destek vermeye başlamış oluyorlar. Şimdi Osman Gazi bu durumda bakın sınırları genişletti. İlk Osmanlı-Bizans savaşını yaptı ve nereye dayandı? Bursa'ya dayandı. Bursa'yı almayı çok istedi arkadaşlar Osman Bey. Kuşatmayı başlattı hatta ama kuşatma sırasında çok hastalandı, vefat etti. Çok hastalandığı dönemde de oğlu Orhan'ı yanına çağırdı. Dedi ki sana vasiyetimdir, bu Bursa'yı sen alacaksın dedi. Ve Osman Gazi'nin vefatı üzerine tahta kim geldi? Oğlu Orhan Gazi geldi. Şimdi babadan vasiyeti aldı değil mi? Zaten kuşatmada yapılmıştı daha önce. Orhan Gazi'nin tahta çıktığında yaptığı ilk iş ne olacak? Bursa'yı almak olacak. Hatta o aldığı Bursa'yı da ne yapacak? Devletin başkenti yapacak arkadaşlar. Başkent Bursa olacak. Ama Bizans'ın elindeydi. Bakın ben nereyi de bakın haritadan tarıyorum hemen. Şuralar zaten Osman Bey döneminde alınmıştı değil mi? Artık nereye doğru gidiyorum bakın. Buraya doğru da geldim. Bizans'tan bir grup toprağı daha almış oldum. Bu durumda Bizans bu durumdan rahatsız olduğu için yeni bir savaşa girişildi. Ve bu savaşın adı ne oldu bakın? Maltepe ya da Palekonon dediğimiz savaş gerçekleşti. Bak bu savaşta ben nereyi de almışım? İznik'i de almışım arkadaşlar. Ne oldu biliyor musunuz? Bakın komple tarıyorum buradan. Bak Burası neresi? Burası Kocaeli Yarımadası. Ben Palekanon Savaşı'yla şu taradığım yerin tamamına hakim oldum. Bakın Marmara Denizi burası. Marmara Denizi'nin doğusunda ve güneydoğusunda, hatta güneyinin bir kısmında sağlam bir yerim oldu benim. Şimdi buradan sonra ben eğer yönümü Bizans'a doğru devam ettireceksem birazcık deniz gücüne de ihtiyacım olacak. Marmara'nın güneyinde ciddi bir hakimiyet sağlamalıyım. Bu yüzden de ne yapıyorum? Şuradaki beyliğe doğru hareket ediyorum. Bak buradaki beylik. Kim biliyor musunuz? Bakın onlar Karesi oğulları. Karesi oğulları beyliğinin toprakları ele geçiriliyor ve bakın böylece ben geldim Marmara Denizi'ne tamamen dayandım. Karesi oğullarını ele geçirmesiyle beraber Osmanlı Devleti'nin ilk kez donanması oluyor. Bunu unutmayın. Yazın bir yere not. Karesi oğulları ile beraber şuraya yazıyorum. İlk kez benim neyim olacak? Donanmam olacak. Nedir donanma acaba? Deniz gücüdür arkadaşlar. Denizde kullanabileceğim güçtür benim donanma. Denizlerdeki gelişmelerde ayrıca anlatıyor olacağım size bu konuyu. Şimdi Karesioğulları Beyliği'ne de son verdim. Oh bak buraların hepsi oldu Osmanlı Devleti'nin. Tam bu sırada ben ne yapmak istiyorum artık sence? Ne yaparım? Bak haritaya. Buradan karşıya geçmek isterim değil mi? Tam da bu sırada benim kucağıma düştü bir mevzu. Mevzu ne biliyor musunuz? Bizans İmparatoru Kantakuzen. Kantakuzen kendi üzerindeki baskıdan, Balkanlardan gelen baskıdan dolayı Orhan Bey'den yardım talep ediyor. Çok güzel. Değerlendirelim bunu. Değerlendiriyor Orhan Bey. Tamam diyor, yardım ederiz diyor. Ama diyor bir şey vereceksin karşılığında. Herhalde değil mi? Karşılıksız mı yardım edeceğiz yani Bizans'a? Bizans İmparatorluğu Kantakuzen'e. Etmeyeceğim tabii ki karşılıksız yardım. Ne diyor Orhan Bey? Diyor ki bana diyor Çimpe Kalesi'ni vereceksin diyor. Bak çok akıllı. Neden? Bak Çimpe Kalesi burası. Ben Çimpe Kalesi'ni alırsam ne yapmış oluyorum? Hop karşıya geçmiş oluyorum. Dolayısıyla Çimpe Kalesi'ni istiyorum. O da veriyor. Yardım karşılığında veriyor çünkü. Ve ben böylece nereye geçmiş oluyorum? Bak Rumeli'dir burası arkadaşlar. Rumeli'ye geçmiş oluyorum. Çok güzel. Orhan Bey döneminde ne oluyordum? Ertuğrul Gazi Aşiret, Osman Beylik, Orhan Devlet. İşte budur. Bak güzel bir toprak bütünlüğü sağladım burada. Karşıya geçtim Rumeli'ye. Boş durmayacağım oradan herhalde. Oradan da devam edeceğiz sonra. Başkentimi neresi yaptım? Bursa yaptım. Bununla beraber devlet olmak için çeşitli teşkilatlar oluşturmam lazım benim.
Bu teşkilatlar arasında işte yönetsel düzen de vardır, askeri de vardır, eğitim de vardır, ekonomik de vardır. Her şeyden bahsedebiliriz. İşte Orhan Gazi başlıyor bu çalışmaları yapmaya. Biz bunları nasıl adlandırıyoruz? Orhan Bey dönemi teşkilatlanma çalışmaları diyoruz. Mesela sorularda size sorar, der ki Orhan Bey dönemi teşkilatlanma çalışmalarının aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir der. Orada bir savaşı söylemeyeceksin tabii ki. O bir savaş çünkü. Veya biriyle bir anlaşma yapıldıysa onu söylemeyeceksin. Teşkilatlanma dediğinde devleti düzenlemeyle alakalı bir şeylerden bahsediyor olman lazım. Mesela kısa sürede büyüme nedenlerinde size bahsettiğim iskan politikası uygulamaya koyuluyor arkadaşlar. Neden? Artık nereye doğru geçiyorum ben? Bak Rumeli'ye geçmişim, Balkanlara. Buralarda ufak ufak. 1. Murat döneminde Balkanlarda çok toprak alacağım. O zaman daha da tabii ki bunu arttıracağım. Ama burada ufak ufak başlıyorum iskan politikasına. Sonra ilk kez bakın bir ordum vardı ama biraz dağınıktı. İlk kez orduyu ne yapıyorum? Düzenli hale getiriyorum. Diyorum ki ordumda ne olacak? Bir yaya, bir de müsellemler olacak. Bunlar da nasıl askerler? Atlı askerler arkadaşlar. Hem yaya askerlerim olacak, hem atlı askerlerim olacak ve bunların kendi aralarında bir birliğini sağlayacağım. Böylece düzenli bir ordu kurmuş olacağım. Sonra ülkeyi yönetiyorum yönetmesine de şimdi her şeyi ben mi yapacağım yani padişah olarak? Ne lazım? Benim belli görevlerle sorumluluklar verdiğim insanlar olması lazım. Bunlarla belli bir rutinde toplanıyor olmam lazım. Fikir paylaşıyor olmam lazım. Bunun için bir neye ihtiyacım var benim? Meclise ihtiyacım var. İşte onu kuruyor. İlk kez divan kuruluyor arkadaşlar. Divan teşkilatı kuruluyor. Burada kimlerin olduğunu, kimlerin görevinin ne olduğunu da yine ilerleyen videolarda sizlere anlatıyor olacağım. Geldim eğitime. Tabii ki benim vatandaşıma böyle hizmetler de sunmam lazım. Eğitim de vermem lazım. Dini eğitim de vermem lazım. Pozitif bilimlerde eğitim de vermem lazım. Bunun için de Osmanlı Devleti'nin ilk medresesini kim açıyor arkadaşlar? Orhan Bey. Nerede açıyor? İznik'te açıyor ilk medreseyi. Orhan Bey dönemi. Güzel bir dönem değil mi? Maltepe Savaşı yapıldı. Kocaeli Yarımadası'nın fethi tamamlandı. Karesioğulları Beyliği'ne son verildi. Donanmamız oldu. Çanakkale, Balıkesir civarı ele geçirilmiş oldu. Bizans'a yardım ettik. Karşılığında Çimpe Kalesi'ni aldık. Dolayısıyla devleti teşkilatlandırmayla ilgili çalışmalarımızı da yapınca Orhan Bey dönemini tamamlamış olduk sevgili arkadaşlar. Orhan Bey'den sonra tahta kim geçecek? Oğlu 1. Murat geçecek. Orhan Bey de tıpkı babası gibi bir yere çok gözünü dikmişti.
Alamamıştı. O da oğluna benzer bir vasiyette bulunacak. Hani Osman Bey Orhan Bey'e Bursa'dan bahsetmişti ya böyle. Orhan Bey de 1. Murat'a, oğluna diyecek ki Edirne, istikamet Edirne diyecek. Alacaksın Edirne'yi diyecek. Ve 1. Murat tahta çıkar çıkmaz babasının vasiyetini yerine getirmek üzere istikamet nereye doğru gidecek? Edirne'ye doğru gidecek. Bakın Sazlıdere Savaşı yapılacak ve bu Sazlıdere Savaşı'yla birlikte Edirne ele geçirilecek ve başkent Bursa'dan nereye taşınacak? Edirne'ye taşınacak. Haritaya bir bakalım. Bakın, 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 bakın 1. Murat dönemini çiziyorum. İyice genişledi mi? Bak Osman Bey döneminde şöyle bir yerde. Orhan Bey döneminde şöyle bir de şurada bir yer olmuştu. 1. Murat'la buralar ve Rumeli'ye bak, Rumeli'ye bak, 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 bak her yerler. Ama şurayı unutma. Şurada bak alınmamış bir yer var. Orası neresi biliyor musunuz? Orası işte Bizans'ın kaldığı tek yer. Bugün İstanbul'a gittiğinizde tarihi yarımada olarak göreceğiniz yer. Buraların tamamını ele geçirdi 1. Murat. Ama nasıl? Kolay mı oldu sence? Tabii ki olmadı. Çok ciddi mücadeleler verildi. 1. Murat döneminde ilk kez ne başladı biliyor musunuz? Haçlı Savaşları başladı. Hani Haçlılar geçen sene öğrendiniz. Haçlılar bir birlik oluşturmuşlardı. Papa'nın da liderliğinde bir Hristiyan birliği oluşturmuşlardı. Türklerle, Müslümanlarla mücadele etmişlerdi. Burada tekrar bir birlik oluşturacaklar arkadaşlar. Sazlıdere Savaşı'nda Bizans ve Bulgarların Osmanlı Devleti'ne yenilmesi üzerine, Edirne civarının kaybedilmesi üzerine Haçlı Birliği oluşacak ve bu defa Haçlı Birliği ile ilk savaş arkadaşlar Sırp Sındığı Savaşı yapılacak. Bakın ilk Osmanlı-Bizans Savaşı Koyunhisar'dı. İlk Osmanlı Haçlı mücadelesi de ne olacak? Sırp Sındığı Savaşı olacak arkadaşlar. Bakın size burada ne yazdım? Bir kodlama var, görüyor musunuz? Sınav 2. Bunlar ne biliyor musunuz? Bunlar Osmanlı Haçlı Savaşları kuruluş döneminde yapılan Osmanlı Haçlı Savaşları. Bak bunun birini öğrendin şu anda. Neymiş? Sırp Sındığı Savaşı. Kim döneminde yapılmış? 1. Murat. Diğeri Sırp Sındığı'nda yenilgiye uğrayan Haçlılar tekrar tabii ki bir mücadeleye girişecekler. Osmanlı'yı Balkanlarda ilerletmemeye, hatta Balkanlardan göndermeye çalışıyorlar, tamam mı? Amaç hep bu zaten. Ve Bizans da tabii ki bu durumda onlardan sık sık yardım istiyor. Yardım edin, yardım edin diyor. Ve diğer bir savaş yine 1. Murat döneminde gerçekleşen 1. Kosova Savaşı oluyor. Bak bu sınavın ı'sını 1 olarak düşün. 1. Kosova Savaşı.
N'yi birazdan anlatacağım. N, Niğbolu Savaşı olacak. Bu kodlamayı veriyorum şu an sadece. A'yı küçük harfle yazdığıma göre A'yı dikkate almıyorsun. Kodlama için o koyuldu. V, Varna Savaşı olacak. Bu iki de birincisi Murat dönemindeydi. Birinci Murat dönemindeydi. İkincisi de ikinci Murat döneminde olacak. İkinci Kosova Savaşı. Bunlar neymiş? Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde Haçlılarla yaptığı mücadelelermiş. Bakın buradan şöyle de bir ayrım yapabilirim ben. Sırp Sındığı ve 1. Kosova kimin döneminde? 1. Murat döneminde. Niğbolu kim döneminde olacak biliyor musunuz? Yıldırım döneminde 1. Bayezid ya da Yıldırım Bayezid döneminde olacak. Varna ve 2. Kosova'da 2. Murat döneminde olacak. Anlaştık mı? Bunlar Osmanlı Haçlı Savaşları. 1. Murat döneminde bu savaşlar başladı. Daha sonra da devam etti. 1. Murat yaptığı bu mücadelelerin hepsinde başarılı oldu ve Balkanlarda uygun adım marş ileri doğru gitmeye devam etti. Ama bak haritaya bir. Ben Balkanları boyadım da bak biraz da nereleri boyadım? Anadolu'da da bir şeyler boyadım değil mi? Yavaş yavaş Anadolu'daki siyasi birliği sağlamaya da çalışıyor tabii ki Osmanlı Devleti. Ve ne yapıyor biliyor musunuz? Enteresan şekillerde toprak almıştır Osmanlı Devleti. Savaşarak da almıştır toprakları, başka yollarla da almıştır. Bakın 1. Murat döneminde Germiyan oğullarının kızı ile kendi oğlunu evlendiriyor Murat ve ne yapıyor? Çeyiz olarak Kütahya ve çevresini alıyor onlardan. Bu da bir yöntem. Hamitoğullarından Isparta ve çevresine parasını veriyor, alıyor. Satın alıyor yani. Bu da bir yöntem. Alan razı, veren razıysa zaten sıkıntı yok arkadaşlar burada. Savaşarak da alabilir, bu yöntemlerle de alabilir. Neticede bakın Anadolu'da topraklarını genişletmiş mi? Evet. Çünkü biz yönümüzü Balkanlara dönmüş olsak da biz Anadolu'daki siyasi birliği sağlamak üzere de tabii ki mücadeleler yapıyoruz. Şimdi bu kadar toprakları Balkanlara doğru genişletmişken burada esas işte Murat'ın uygulaması gereken yöntem iskan politikası çok ciddi bir şekilde uygulanmaya başlanıyor. Bununla beraber gayrimüslimlerin çocuklarını alıp ne yapıyordum ben? Devşiriyordum ya hani. İşte onu yapmaya başladım ve bu devşirmelerden Murat döneminde neyi oluşturdum? Yeniçeri Ocağı'nı oluşturdum. Sonra yine Murat döneminde topraklarım genişlediği için artık size bir önceki videoda anlattığım tımar sistemini uygulamaya başladım ve artık devletin bir şeyi var, maddi akışı var.
Para geliyor, toprak alınıyor, işte ne bileyim vergi alınıyor vesaire. Bunları düzenlesin diye bir makam oluşturuluyor. Defterdarlık makamı oluşturuluyor. Divanda maliye, devletin maliye işleriyle uğraşır defterdarlık. Defterdarlık makamı da ilk kez 1. Murat döneminde oluşturuluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda kuruluş dönemi padişahlarından Osman Bey, Orhan Bey ve 1. Murat'tan bahsettik. Tekrarlarınızı yapıp soruları çözüp bir sonraki videomuzu izlemeyi unutmayınız. Hoşçakalın.